Olay geçtiğimiz hafta sonu Çay Mahallesi altı yüz on altıncı sokak üzerinde meydana geldi. Daha önce aralarında husumet olan ve olaydan üç gün önce birbirleriyle kavga eden İ Y, İ C ve T C bu sefer altı yüz on altı sokak üzerinde karşılaştı. Şahıslar arasında önce sözlü tartışma yaşandı. Daha sonra İ C yanında getirdiği pompalı tüfek ve silah ile İ Y'ye ateş etti. İ Y aldığı kurşunlar sonrasında yere yığılırken şahıslar olay yerinden kaçmaya başladı. Bölgeye yakın olan polis ekipleri silah sesleri sonrasında olay yerine gelirken bölgeye yüz on iki acil sağlık ekipleri de sevk edildi. Olay yerinden kaçtığı tespit edilen İ C ve babası T C ile beraber yakalanarak gözaltına alındı. Yapılan sorgulamaların ardından İ C suçunu itiraf ederken babasının yanında kaçtığını söyledi. İ C ve T C hakim karşısına çıkartılırken İ C tutuklanarak cezaevine gönderildi. T C ise adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.
Merkez anlaşıldı efendim. Merkez konuşuyor. Bu Çay Mahallesi altı yüz on altı sokakta bulunan ekibimiz cevap verdi. kırk beş yirmi merkez dinliyorum. Anlaşıldı kırk beş.
Ben şöyle getirsene ya. Direkt otursun şöyle. Bunu seviye, seviye otursun.
kırk beş otuz altı Çatalca
Nasıl, nasıl ama belirleme aletleri? Motorun sahibi kimdi motorun?